Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı sinyali verdi. Petrol ve doğalgaz için kritik ortaklık yapılıyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Avrupa'da Azerbaycan gazına talebin arttığını belirterek görülecek çok iş var, TANAP ve TAP genişletilebilir açıklaması enerji sektöründe yeni anlaşmaları masaya getirebilir. Aliyev 28. Uluslararası Hazar Petrol ve Doğalgaz Fuarı ile 11. Uluslararası Hazar Enerji ve Yenilenebilir Enerji Fuarı'nı kapsayan Bakü Enerji Haftası'nın açılışına katıldı. Etkinlikte konuşan İlham Aliyev, Azerbaycan'ın 1990'lı yıllardan itibaren uyguladığı petrol ve doğalgaz politikalarına değinerek başarılı sürdürülebilir kalkınma hamlemiz ve enerji politikalarımız sayesinde siyasi bağımsızlık elde ettik ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Aliyev, batılı ortaklarımızın katkılarıyla Avrasya'nın enerji haritasını değiştiren bir ağ kurduk. Azerbaycan hem üretici hem transit güvende çok hissediyor. Enerji güvenliği bugün ulusal güvenliğe eşdeğerdir ifadelerini kullandı. Avrupa ile enerji alanındaki ilişkilere de değinen Aliyev şöyle konuştu. Petrol boruları inşa ettik, gaz altyapısını inşa ettik, tarihi başarı elde ettik. Enerji güvenliği sadece güzergahların çeşitlendirilmesi değil, kaynakların da çeşitlendirilmesidir. Enerji güvenliğini güçlendirmek için ortaklarımızla bir ekip halinde çalışıyoruz. Avrupa Birliği liderlerinin Azerbaycan'ı güvenilir ortak ve Pan-Avrupa gaz tedarikçisi şeklinde nitelendirmesinden gurur duyuyoruz ifadelerini kullandı. 2027'ye kadar Avrupa pazarına gaz ihracatını iki kat artırmayı planlıyoruz ifadelerini kullandı.